Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bugün size fırında mantar dolması yapacağım, sebzeli. Bunun için bana 6 tane iri mantar lazım. Özellikle iri seçtim. İçini doldurmak için 100 gram beyaz peynir, 1 tane domates, bunu önceden soydum. 1 tane soğan, 1 diş sarımsak ve baharat olarak da tuz, karabiber ve kekik. Bu mantarın saplarıyla beraber bunların hepsini ince ince doğrayıp mantarın içine dolduracağım. Daha sonra 6 tane zeytinim var. Yeşil zeytin, çekirdeksiz. İçine krem peyniri dolduracağım. Ve fırına sürerken de tereyağını süreceğim. İlk önce mantarları temizlemekle başlıyorum. Saplarını daha sonra ince ince doğrayıp soğanla, sarımsakla, domatesle içine dolduracağım. Şu şekilde kabuğunu, derisini soyarak temizliyorum. Bu çok yapışık, soyulmuyor. Şöyle bir fırçayla temizliyorum.
Şimdi sırada soğanımız var. Sarımsak. Bu kabım ufak geldi. Baştan ufak geleceğini düşündüm. Bu aşamada fırınımı alt üst 200 dereceye açıyorum. Bu aşamada zeytinlerimi krema peynirle doyuracağım. Şöyle az bir şey yarısını kesiyorum burada.
Yukarıdan aşağı doğru eriyip her tarafına güzel bir yayılacak. 20-25 dakika fırında kalacak. Yemeğimiz pişti. Harikulade leziz görünüyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Umarım size de bir fikir olur. Kanala abone olmayı ve videoları bıkmadan usanmadan sonuna kadar tekrar tekrar seyretmenizi istiyorum. Lütfen kanala abone olunuz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.